Evet arkadaşlar, bugün Aslan ve Ezel'le yepyeni bir kutu tahmin challenge oyununda birlikteyiz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet, biraz.
Evet, bugün nasıl bir oyun oynayacağız, bize bir anlatır mısınız?
Buradan koyacağız. Tahmin edeceğiz.
Tahmin edeceksiniz. Aslan, biz seninle bunu daha önce oynamıştık.
Evet.
Bize bir anlatır mısın tam olarak sen de?
Buraya koyuyoruz oyunda.
Evet, aşağıya bir tane oyuncak koyuyoruz ama sen onun ne olduğunu, evet, ne olduğunu görmüyorsun.
Bilmeye çalışıyoruz ve bilmeye çalışan kazanıyor.
Evet, en fazla kutudaki oyuncağı tahmin eden kazanıyor.
Ama ben kazandım.
Evet, ikinizin de 10'ar tane hakkı var. 10 tane oyuncak Aslan'a koyacağız. 10 tane oyuncak Ezel'e koyacağız. Hepsi sırayla bakacak.
Ama ayıcıkı.
Evet, hepsini koyacağız sırayla. Bir sürü bir sürü oyuncak topladık burada. Bunların hepsini sırayla kutunun içine koyacağız.
Bu arabaya.
Evet, bunların hepsini kutunun içine koyacağız. Bakalım Aslan kutunun içindeki oyuncağı tahmin edebilecek mi?
Hemen de bileyim.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi başlıyoruz. Kapat gözünü. Evet, Aslan gözünü kapattı. Bir tane oyuncak seçelim ve kutunun içine koyalım. Evet Aslan, ellerinle tahmin etmeye çalış bakalım kutunun içindeki acaba ne? Önce bir dokun ona elle.
Batman.
Aa! Bildin mi? Bir de bir bildi. Aslan Batman'i bildi. Birinci oyuncağımızı buldun. Sırada iki. Evet, tekrar tekrar gözünü kapat. Yo, sıra sende oğlum.
Ama sonra bak.
Tamam.
Ben böyle kapattım gözümü.
Tamam. Tekrar gözünü kapat.
Baba niye bu?
Oradan işte elini sokuyor.
Evet, görmemekti.
Evet. Aslan, gözlerini kapattın mı?
Bu yazı ne?
Gözlerini kapattın mı Aslan? Sakın bakma. Sakın bakma. Bu sefer de bunu koyduk.
Benim istediğim.
Acaba bulabilecek mi? Tahmin edebilecek mi? Ne bu? Bakma sakın, kutuya bakma. Kutuya bakma.
Süper Mario.
Süper Mario 2'de 2. Evet, bunu da Ezel'e verelim. 2'de 2 yaptın Ezel Aslan. Ama sanki biraz bakıyorsun gibi geliyor bana.
Ay sonra bak ben oyunlara söyledim.
Sakın bakma, o zaman oyun bozanlık olur.
Hep gülüyorum böyle.
Tamam. Evet, sıra geldi 3. oyuncağımıza. Aslan, gözlerini kapatır mısın?
<laughs> Böyle.
Ellerinle kapat, böyle yap.
Sonra.
Evet, iki gözünü de kapat, görme.
Evet, bir tane oyuncak daha koyduk. Evet. Bak bakalım acaba ellerine tahmin etmeye çalış. Sakın kutunun içine bakma. Sadece ellerinle. Ne olabilir bu? Ne olabilir?
Ayı.
Ayıcık mı? Bak bakalım. Evet, ayıcık 3'te 3 yaptı Aslan. Aslan çok iyi gidiyorsun. Şimdi sana şaşırtmacalı bir oyuncak bulacağım oradan. Kapattın mı gözlerini? Evet. Bu sefer şaşırtmacalı bir oyun yapacağım Aslan'a arkadaşlar. Evet. Elini sokabilirsin içeri, sakın bakma. Acaba ne? Acaba ne? Çıkartma ama sakın.
Top.
Ama hangi renk top? Onu bulmaya çalış. Kırmızı mı mavi mi? Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı mı? Çıkart bakalım. Bulamadım. Maviydi. Kırmızı top buradaydı. Şaşırttım seni. Evet, 4'te 1 bilemedin sadece. Evet, 5. oyuncağımız Aslan, sıra 5. oyuncakta. Son oyuncak. Son bir tane daha oyuncak koyacağım. Son hakkın.
Bunu bulacağım.
Evet.
Şaşırtma.
Hadi bakalım, şaşırtmayacağım. Ama ellerinle kapat gözünü. Evet. Bak bakalım bu ne? Sakın bakma. Ellerine tahmin etmeye çalış.
Spiderman.
Spider-Man mi? Çıkart bakalım. Buldum. 5'te 5. 5'te 4. Bir tane bilemedi. 4 tane bildi Aslan. Sıra Ezel'de. Evet arkadaşlar, sıra Ezel'de. Şimdi de Ezel'in kutusunun içine 5 tane oyuncak koyacağız sırayla. Bakalım Ezel tahmin edebilecek mi?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Başlıyoruz. Kapat gözünü. Ellerinle kapat, sakın görme.
Ezel gözlerini içinde kapatamazsın belki.
Evet, Ezel'e bunu koyalım bakalım kutunun içine. Evet, açabilirsin. Elini sok, elini sok sadece, sakın bakma. Ne olabilir bu?
Spiderman.
Süpermen mi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Çıkar bakalım. Süper Mario'ymuş. Bilemedin.
Spiderman.
Şaşırdın ya. Neyse, bunu Aslan'a verelim. Bu kenarda dursun. 1'de 0. Şimdi ikinci oyuncağımız geliyor. Hazır mısın?
Gözlerini kapat.
Kapat gözlerini.
Baba Seyit Spiderman. Bak Batman'e benziyor.
Biraz da koymadığımız o oyuncaklardan koyalım.
Aa, benim istediğim
Evet. Evet, elini sok bakalım, tahmin etmeye çalış. Ne olabilir?
basan bir şey böyle.
Aa, ipucu veriyor.
Siyah. Siyah.
Silah. Ne silahı?
Aslan siyah. Su tamam.
Su tabancası. Çıkar bakalım. Oradan çıkmadı mı? Öbür taraftan çıkart.
Ben şöyle yapacağım.
Evet, öbür taraftan çıkartabilirsin.
Hani orada büyük şey.
Buldun. Su tabancasıymış. 2'de 1. Bir tanesini buldu. Bunu da koyalım böyle.
Ay.
Sıra 3. oyuncağımızda Ezel geliyor. Kapat bakalım gözlerini. Bu sefer sana kolay bir oyuncak koyacağım.
Batman, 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 Batman.
Bunu bence bulabilirsin. Sakın kutunun içine bakmadan aç gözlerini.
Ben bakabilir miyim?
Aslan sen bakabilirsin. Sadece elini sok. Elini sok. Tahmin etmeye çalış. Ne olabilir bu?
Ayıcık.
Ayıcık mı? Çıkar bakalım. Oradan değil, öbür taraftan çıkart. Evet. 3'te 2.
Ayıcık.
Bunu da buldun. <laughs> Bunu da Aslan'a verelim.
Onu saklayacağım.
Dördüncü oyuncak geliyor. Kapat bakalım gözlerini. Bu sefer sana da bir tane şaşırtmaca yapacağım. Sana da bir tane şaşırtmaca yapacağım. Evet, aç gözlerini, sakın kutunun içine bakma. Ne olabilir bu?
Tab.
Top mu? Ama hangi renk top? Rengini bilmen lazım.
Mavi.
Mavi mi? Çıkart bakalım. Kırmızıymış. Bulamadın. 4'te 2'desin hala. Bir tane yanlış cevap var. İki tane yanlış cevap var. Tamam, bunu koyalım buraya. Son oyuncağın geliyor. Tekrar geç oraya. Son oyuncağın geliyor. Hazır mısın?
Bana sosis.
Kapat. Şimdi hangi oyuncağı seçelim? Şunu seçelim bakalım. Bunu bulabilecek mi? Sakın kutunun içine bakmadan elini sok, tahmin etmeye çalış. Ne olabilir bu?
Ne?
Ne olabilir? Ne? At mı? Çıkart bakalım. Evet, bildin. 5'te 3. Çak.
Hep bir kere onu acıttım bir kere de.
Ne?
Bir kere onu acıttım.
Tamam buldun işte. 5'te 4, 5'te 3 yaptın.
Böyle acıtma.
5'te 3 yaptın, çak. Evet ama sen 3 tane bildin, sen de 4 tane bildin. Bu kutu tahmin challenge'ının galibi Aslan. Aslan'ı kutluyoruz. El sallayın hadi arkadaşlarınıza.
Bye bye. Bir daha, bir daha.
Başka bir kutu challenge'da görüşmek üzere.